Eskişehir Oto Anahtar kumanda sistemlerinden merhaba arkadaşlar. Bugünkü yedeklemesini yapmış olduğumuz araç marka modeli Skoda Octavia 2011 model olup araca yedek sustalı anahtar, görmüş olduğunuz gibi bu anahtar sustalı anahtar araca yüklenmiştir. Kumandası aktif ve immobilizer yüklü olduğu için aracı çalıştırmaktadır. Görmüş olduğunuz aracın kendi anahtarı da yine herhangi bir hasar görmeden çalıştırmakta ve kumanda etmektedir. Kumandayı test etmek gerekirse arkadaşlar, şöyle kilitleme ve açma aktif olarak çalışıyor. Kendi anahtarında da herhangi bir problem yaşanmadı. Bunun da kumandası tekrar araca yüklendi. Bu esnada gelmeyen anahtarlar vardı. Bunları da hafızadan sildik ve görmüş olduğunuz iki anahtarı yükledik. Şu anda yapmış olduğumuz anahtarı ustamız kontakta denemesini yapsın. Burada bu da diğer anahtarımız, orijinal anahtar. Bu anahtar da yine aktif olarak çalışmaktadır. Siz de Eskişehir'de yedek oto anahtarı ihtiyacınız olursa Eskişehir Oto Anahtar Kumanda Sistemleri olarak firmamıza uğrayabilirsiniz. Bize 505 933 59 56, 542 253 16 49 ve 220 alan kodu, 222 alan kodu, 220 63 32 nolu iş yeri numaralarından firmamıza ulaşabilirsiniz. Yedek anahtar ihtiyacınızda, kumanda pili ihtiyacınızda, kumanda tamiri ihtiyacınızda Eskişehir Oto Anahtar Kumanda Sistemleri hizmetinizdedir. İyi günler dileriz.